Hepinize merhaba Menekşe'lerim.
Merhaba, ben hemen tabletimi bulup bir şey yiyorum.
Evet Menekşe'lerim, bugün adı anladı ne yapacağımızı. Yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Şu şekilde çok güzel görünüyor ama bilmiyorum. YouTube'da birkaç... Ben geç incelediğim için şu an birkaç saat sonra inceliyorum dersim olduğu için. Şu an birkaç kişi, ya ben bir kişi gördüm beğenmemiş pek YouTube'da.
Geldim. Ama ben daha güncellemedim.
Evet Menekşe'lerim, şimdi bakıyor Sima da burada miyavlayarak bize destek veriyor. Bu arada her gün bana üç elmas geldi. Şimdi oynayan açtığım için üç elmas geldi. Sürpriz kutusu açıyorum.
E keşke ben
Evet Menekşe'lerim. on bin altın çıktı. Fena değil.
on bin mi?
Hı hı.
Oo, çok iyi.
Ne? Arkadaşlar bu ne? yetmiş bir lira. yetmiş bir lira.
Bakayım.
Ne zaman almayacaktım bu arada.
Ya bakacağım bakacağım.
Zaten bunu almayacaktım. Hemen olarak şuna, hemen olarak.
Hem öyle.
Anne bir şey alır mısın bana? Dur. Evet Menekşe'lerim. Şimdi güncellemeyi inceliyoruz. Evet Menekşe'lerim. Şimdi devam ediyoruz. Ben annemle dersle ilgili bir şey konuştuk. Annem birazdan alacak ama ilk önce ben şunu almak istiyorum. Az önce birazcık baktım, çaktırmayın. Çok güzel. Yumuşacık. Adı şuna bak.
İ harfiyle.
Çok güzel. Arkadaşlar bunu birazdan yerleştireceğim. Soft, aşırı soft değil mi? Aşırı güzel değil mi? Şimdi başka ne var bakıyoruz hemen. Bu kadarmış arkadaşlar. O zaman anneme hemen paketi aldırayım. Evet Menekşe'lerim aldı. Şimdi buna göre hemen bir kombin yapacağım. Şimdi bir de pet yumurtalarından bir tane aldırıyorum. Sonra sizlerle beraber elmas kazanıp hemen onu açacağız video içinde. Evet Menekşe'lerim, şimdi dost yumurtasını da aldırdım. İlk olarak ben bir kıyafetime göre kombin yapacağım. Ondan sonra da sizlerle beraber evime şeyleri yerleştireceğiz. Ve ondan sonra da pet yumurtamı açmak için elmas bekleyeceğim ama o kısmına çekmeyeceğim.
Alo.
İlk olarak hemen şu şeyi alayım.
Bana E harfiyle bir hayvan söyler misin? Sana.
<laughs> Evet Menekşe'lerim, şimdilik şunu kaydedelim. Hangisini kaydetsek? Şu bebeği kaydedelim şimdilik. Ay keşke normale kaydetseydik arkadaşlar, bebek şeyimiz gitti. Bence, bu arada bence güzel oldu bu kombin. Direkt kombinimize uydu. Şaka mı? Değil mi arkadaşlar? Bu arada yeni şarkım, yeni şarkım Ellerini Salla. Neydi? üç Aralık'ta yayında olacak. Hemen koşun. Öykü P K X D Şarkılar kanalına abone olun. Tamam mı lan? Ay affedersiniz. Lan dediğim için özür diliyorum. Affedersiniz. <laughs> Şimdi hem düzenliyoruz.
Şu şekilde hemen Miracles şeylerinin aşırı soft ve tatlı eşyaları bir yerleştirelim. Ne? Arkadaşlar nerede? Arkadaşlar oyuncaklarda olabilir mi acaba? Şu. Arkadaşlar ben buradaki resim odasını değiştirmeye karar verdim. Çünkü aşırı soft bir oda yapacağım buraya. Çünkü resim odası bana birazcık saçma geldi nedense. Şimdi ben hemen buraya buraya bir böyle tatlış bir yatak odası yapıyorum. Çünkü bu ev aşırı yakışacağını düşündüm dış görünüşünden dolayı. Ana bu ayrı da satılıyor mu? Ayrı da satılıyormuş. Şimdi hemen yataklara bakalım. Galiba onlar ayrı ayrı arkadaşlar. Bir de ne vardı başka? Şey gibi san ay neydi? Bir şey vardı. Neydi? Dur unuttum. Gardıroplara bir girelim. Büyük ihtimal oradadır. Evet. Arkadaşlar şunların tatlılığına bakın, öleceğim. Ben bunu ilk geldiğimde cidden böyle dedim. Öleceğim ben bunların tatlılığını falan dedim. Çünkü çok güzel. Bayıldım tek kelimeyle. Sizlere de şu şekilde bir göstereyim. Şimdi dört elmas kazanıp dost yumurtamızı açacağız. Ve sonrası ise video bitireceğiz. Ne yapalım arkadaşlar? Her şeyi yaptık. Çok güzel değil mi? Durun. Daha bura kısma gelmedik. Sizce hangisi çıkacak bu arada? Ona göre kombini açacağım. Ama bence inşallah şu şey çıkar diyorum. Yeni aldığım tavşancık çıkar. Çünkü onu çok istiyorum. Kombinime de aşırı uyar. Ne çıkacağını da bu videoda görmüş olursunuz aynı zamanda. Diyarbakır yoluna, yoluna, yoluna. Aşırı soft ve çok tatlı. Ben bunu yiyeceğim. Bu arada arkadaşlar Öğretmenler Günü geliyor. Öğretmenlerinize ne hediyeler aldınız yorumlara yazmayı unutmayın. Vallahi ben bütün öğretmenlerime güzel güzel hediyeler aldım. Çok tatlı. Ve bu kadar tatlı olamaz. Çok tatlı. Arkadaşlar çok çıldıracağım. Şimdi son olarak da elmas kazanarak şuradan ne elmaslar kazanabiliriz? Hmm, yapmışım. Arkadaşlar. Bir dakika. Başka nasıl dört elmas kazanabilirim? Dört çılgın koşu maçları oyna. Başka.
Hmm. Ama bu altınmış. Biz altın istemiyoruz, elmas istiyoruz. Tamam arkadaşlar. Ben dört veya beş kere Crazy Run oynayıp geliyorum. Evet Menekşem, saatten sonra yapabildim. Siz görmediniz tabii o kısımları. Şu şekilde dört elmas kazandım. beş kere eşek gibi Crazy Run oynadım. Ben yapana kadar yedi elmastan altı elmas olmuş. Aa! En istediğim şey çıktı arkadaşlar. Çok mutluyum. Ada! Petbot'tan en istediğim şey çıktı. Ve en nadir.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Bunu bilek yapsak nasıl olur acaba arkadaşlar?
Nasıl olur?
Ne oluyor?
Onu büyüteyim mi?
İstersen büyük.
Çok güzel menekşelerim. Neyse artık ben kaç saattir uğraşıyorum burada, kusura bakmayın. Siz yedi dakika izlemiş olabilirsiniz ama ben burada kaç saattir uğraşıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olun ha. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.